Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosu çekiyoruz. Ne oynayacağız diye sorarsanız arkadaşlar bugün Dünya Süper Lig oynayacağız. Evet, Dünya Süper Lig maç oyunu oynayacağız. Bu videoyu tanıtım amaçlı çekiyorum. Evet, hazırsanız çok geçmeden oyuna başlıyoruz. Evet, oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, maç oyunu oynayacağız. Evet, oyuna girdik şu an. Şöyle biraz sesini kısayım. Arkadaşlar burada takımlar var. Gösteri, dostluk. Arkadaşlar biz Türkiye olacağız. Evet, Türkiye kime karşı olsun? Bence arkadaşlar biz hangi ülke olsa şuradan bir seçelim. Evet, Senegal'e karşı. Evet. Arkadaşlar bakın burada takım formalarını şey yapabiliyoruz böyle. Evet, biz kırmızı renk, onlar yeşil. Arkadaşlar oyun böyle. Buradan ayarları yapıyorsunuz. Orada takım formalarını şey yapıyorsunuz. Mesela ben 5 dakika diyeceğim. Gündüz. Evet, gündüz gece ayarlayabiliyorsunuz. Bir de hava durumu iyi. Böyle yağmurlu karlı da yapabiliyorsunuz. Evet böyle. Şimdi oyuna geçiyoruz. Evet, hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, stadyum. Arkadaşlar bu hangi stadyum acaba ya? Merak ediyorum. Neyse evet, şimdi maç başlıyor. Evet arkadaşlar. Galiba şu an İstiklal Marşı okuyorlar. Evet arkadaşlar maç şimdi. Evet bakın buradan ayarları da şey yapabiliyor. Tamam tamam. Evet hadi bakalım. Evet arkadaşlar bakın burada kısa pas, özel, uzun pas ve şut var. Bakın arkadaşlar benim bir gol atma taktiğim var. Onu böyle yapacağım bak. Bir dakika. Bir dakika, şunu topu bir kapabilsem. Şu topu bir kapabilsem. Lan! Ya hocam ne faulü ya? Allah! Allah! Evet arkadaşlar topu kurtardık. Evet arkadaşlar şimdi gol atma taktiğimi yapacağım bu uzaktan. Bak şöyle geliyorum geliyorum. Şuta tüm şeyle basıyorum gücümle ve bakın. <laughs> Gol!
Evet arkadaşlar, bakın gol attık. Evet, 1-0 öndeyiz. Kim attı? Yoksul. Yoksul attı bakın. Bakın arkadaşlar, golüme bakın. <laughs> Evet. Evet, 1-0 öndeyiz. Hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum hadi. Evet, gene aynı taktik. Allah be. Yazır yazır hadi. Evet, futbolcuların adları üstlerde yazıyor bizim takımın. Hadi hadi. Hadi hadi. Ya hadi attım. Ah! <laughs> Gol! 2-0. <laughs> Evet arkadaşlar, 2-0 öndeyiz. <laughs> İşte benim gol. Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim. <laughs> Baksana bak bak. <laughs> Arkadaşlar ben bir keresinde bunu oynarken maçı 10-0 bitirmiştim. 10-0 bitirmiştim. Neyse şimdi hadi bakalım. Hadi. Ya hadi ya. Koş koş koş. Hadi hadi. Hadi oğlum. Ya ne faulü ya. Hadi hadi hadi. Ya of. Ya Yılmaz'a sarı kart gösterdi hakem. Ya arkadaşlar bu faul mü ya? Buna faul denmez ki. Sizce faul mü yoksa değil mi? Neyse şimdi bakalım. Evet hadi hadi oğlum hadi oğlum. Ya hadi hadi şöyle gel şöyle gel şöyle gel şöyle gel şöyle gel. Hadi hadi vur. Gol! Ha, evet arkadaşlar 3-0. Yaşasın. <laughs> Hadi bakalım ne oldu? <laughs> Bakın bakın golüme bakın. Gene aynı taktik. <laughs> Hadi inşallah bu maçı bayağı farklı kazanırız. Hadi Yılmaz koş oğlum koş. Vur. Ya hadi koş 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 koş. Kale boş. Kale boş. Ya of kale boş ya. Kan kan. Ya kan. Hadi vur. Ya hadi hadi. Al sana. Ya hadi koş koş koş. Ya arkadaşlar şu topu bir türlü gol atamadık. Ya. Hayır dışarı çıktı ya. Ya şuna bakın dışarı attım ya. Kale bomboş boştu ya. Hadi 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 hadi. Üf. Hadi hadi. Çabuk buradan atarım lan. Hadi. Ya. Ya hadi hadi. Koş koş koş. Oh, hadi. Gol! Evet arkadaşlar 4-0. <laughs> Bir gol bile atamadılar. <laughs> Bakın golüme bakın golüme. <laughs> Ha. Evet, hadi hadi, ilk yarı bitecek. Arkadaşlar, şu an ilk yarı bitecek. İkinci yarıda bakalım kaç kaça yeneceğiz. Hadi hadi hadi. Ya of ya. Evet, uzun pas, korner kullandık, korner. Hadi bakalım. Ya hadi. Gol! İçeride içeride içeride. Evet arkadaşlar, gol attım içeride içeride. Gol! Bakın gösteriyor burada zaten, bak bak. Bak içeride, sonra kendi ayağıyla çıkardı. Arkadaşlar, bir de buradan bakın. Tekrar göster basıyorsunuz izlemek için. Bakın burada sürdürüyorum ya. Bakın arkadaşlar, şimdi adam buradan geldi, bak topa vurduk. Kaleci kurtardı bak, sonra top içeri girdi, sonra ayağıyla çıkardı. Ama gene de saydı. Sayılıyor çünkü gol sayılıyor. Evet. Neyse. Ah! İlk yarı bitti. Arkadaşlar, sonraki devreye basıyoruz. Şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kaleler değişti. Burası onların kalesi. Diğer kale bizim kalemiz. Evet, burası o. Evet bakın. Şimdi atacağımız kaleye göstereceğim bak. Bak bu kaleye gol atmamız lazım. Diğer kale bizim. Kaleler değişti. Neyse. Gol! Aha, 6-0. <laughs> Arkadaşlar 6-0. <laughs> Hadi bakalım. Hadi hadi. Ya hadi. Tufan, Tufan hadi hadi. Hadi oğlum. Hadi ya. Hadi. Gol! Ay pardon arkadaşlar, pardon, yanlışlıkla bağırdım. Ya gol atamadık ya. Dur, uzun uzun pas, korner kullanıyoruz tekrar. Lan ne oldu? Hocam ne yaptık orada ya? Ha, bir şey olmuş. Faul yapmışız. Out, out. Offside, offside pardon. Evet arkadaşlar, neyse. Lan hayır, topu kaptım. Ya, aa! Evet hocam, faul var. Hadi. Hadi hadi lütfen. Ya of. Tufan vur. Allah senin belanı vermesin Tufan. Allah belanı vermesin. La hayır be. Neyse. Tekrar korner. Yazır. Yazır vur. Vur. Gol! Arkadaşlar evet 7-0. Bakın bakın golüme bakın ha. Evet hadi hadi hadi. Hadi hadi. Koş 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 koş. Arkadaşlar bir gol bile atamadılar. Ha. Ben gol attırmıyorum kimseye. Neyse hadi. Hadi oğlum. Kale boş. Kale boş. Gol!
Ha, arkadaşlar tekrar gol attım ha. Bu oyunda benden iyisi yok arkadaşlar. Bu oyunda benden iyisi yok. Ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Ha. Arkadaşlar siz bu oyunu daha önce hiç oynadınız mı? Mı? Peki arkadaşlar siz bu oyunu daha önce kaç kere oynadınız? Veya oynadınız mı hiç? Neyse. Şimdi arkadaşlar bu arada futbolu seviyor musunuz? Ben futbol oynamayı severim. Severim. Bakalım. Neyse. Hadi hadi. Gol! Evet. İşte bu. Ha ha. Arkadaşlar gole bakın. Tutamadı. Top seke seke kaleye girdi. Evet. Yazır. Yazır hadi. Hadi vur. Ya tuttu ya. Arkadaşlar böyle bir şey var mı ya? Hadi. Soykan ya. Aa, Can. Can. Hadi hadi. Hadi hadi koş koş koş. Hadi. Hadi. Vur. La oh ha. Ya dışarı çıktı. Neyse. Korner kullanıyoruz tekrar. Yılmaz. Yılmaz vur. Vur. Ya hadi. Hadi bir kafa. Ya hadi. Ya hayır. Hadi vur. Hadi. Yok. Gol! <laughs> Oğlum 10-0 yendim ha. 10-0. 10 tane gol attım ha. 10-0. <laughs> Hadi arkadaşlar şimdi ikinci yarı da bitiyor. Evet. Hadi maçı kazanacağız. Hadi. Ya hadi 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 koş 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 koş. Allah be. Ya Yazır nereye atıyorsun? Dışarı atıyorsun ya. Çabuk çabuk hadi, saniye geçiyor, saniye geçiyor. Ya of hocam ne faulü ya. Hadi ver şunu ver. Hadi lan. Lan oğlum nereye atıyorsun ya? Evet hadi. Topu kapacağım. Hadi lütfen hadi. Hadi evet gole gidiyor. Ya of. Hadi hadi. Ya kapamadım. Hayır hayır gol atacaklar. Hayır kaleyi savunmasız bıraktık ya. Aa, evet arkadaşlar maç bitti. 10-0. 10-0 yendik ha. Evet arkadaşlar video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Bir dahaki sefer bu şeyin maçın devamı gelecek. Kiminle maç yapayım bir dahaki sefer yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.